Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bana abone olmayı unutmayın, beğeni bırakmayı unutmayın. Bu modeli bütün bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Hem kolay hem zevkle örebileceğiniz bir model. Hep birlikte yapalım. Bir sıra düz olarak örelim. Hem kolay hem de bütün bebek örgülerinde, bayan örgülerinde kullanabilirsiniz. Sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Kenar ilmeği. Modelimin arka yüzüne geldim. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örelim. İki sıra bir ters bir düzümüz var sevgili hanımlar. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeği. Modelimin ön yüzüne geldim. Modelimin ön yüzüne geldim. İlmeklerim bu şekil. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi bakın bu şekil şişime takıyorum. İkisini birlikte ördüm. Tekrar şişime takıyorum. İkisini birlikte ördüm. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Genişletip arkadan bu takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. İkisini birlikte ördüm.
İkisini birlikte ördüm. Hem kolay hem de herkesin örebileceği bir model. İkisini birlikte örüyorum. iki iki örüyorum. İki katlar ilmeklerden oluşuyor. Şişim üç numara. İpim de orta kalınlıkta bir ip. Önce böyle genişletiyorum, takıyorum. İkisini birlikte ördüm. İkisini birlikte ördüm kenar ilmeğimle birlikte. Bu şekil. Modelimin ön yüzü burası. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki aradaki ilmeğimi ipimi önde. Buradaki bu aradaki bakın şişime taktım. Düz olarak ördüm. Diğer ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu ortasında bakın şişime takıyorum. Düz olarak örüyorum. Modelimin ters yüzü burası. Geri eksiltle, eksilttiklerimi tekrarlıyorum burada. Burada ilmeğimi tekrar örelim bu şekil. Aradaki ilmeğimi tekrar artırıyorum. Diğer ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradaki bakın. Buradaki ilmeğimi bu şekilde örebiliriz. Buradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki ilmeğimi bu şekil artırdım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Bakın buradaki aradaki ilme ilmek alarak burada artırma yapıyorum. Diğer taraftan eksilttiğimi burada tekrar artırarak modelimiz de bu şekilde. Modelimin ters yüzü, ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ördüm. Buradaki ilmeğimi de bakın aldım. Son ilmeğimin arasındaki kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Bu şekil. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Bütün ilmeklerimi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum.
Biraz hızlı örelim. İlmeklerimi ipimi böyle bu şekilde atarak da örüyorum. Parmağıma sararak da örüyorum sevgili hanımlar. Nasıl isterseniz bu şekilde doluyorum. Bakın bu şekilde doluyorum, alıyorum. Düz olarak örüyorum ilmeklerimi. Bazı e, izleyicilerimiz bu şekilde örmemizi de istiyorlar. Bu şekilde örmek istedim. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimin e, arka yüzüne geçiyorum. Ters yüzüne geçiyorum yani. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekil. Modelimin ters yüzü burası. Sıra sonuna kadar örelim bu şekil. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamladım bu şekil bakın. Modelimin tekrar ön yüzüne geçtim. Şimdi modelimizi tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki tane ilmeğimi tekrar bu şekil ikisini birlikte örerek eksiltiyorum bakın. Bu şekil genişletiyorum. Buradan takıyorum. İkisini birlikte eksiltiyorum.
İkisini birlikte tersten bu şekil, ikisini birlikte düz olarak bu şekil örüyorum. Sıra sonuna kadar bakın. Burada hep eksiltmelerimiz oldu. Modelimin ters yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bu aradaki tekrarlıyorum. Diğer taraftan eksilttiğimi buradan tekrar bu, bu şekilde artırarak ilmeklerimi örüyorum düz olarak. Normal ilmeğimi ördüm. Bu aradan bakın artırıyorum. Düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de tamamlıyorum. Modelimiz bu şekil. Hem kolay. Biraz ilerletip dönelim. Bu da biraz ilerlemiş hali sevgili hanımlar. Çok hoş, çok güzel bir model oldu. Hem kolay hem de gösterişli bir model. Ters yüzü de bu şekil. Beni izlemede kalın sevgili hanımlar. Abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.